Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Klaus'un diğer bölümlerden geçtik. He. Bu arada jumpscare'li bir giriş yaptım. Umarım korkudan hastaneye kaldırılmamışsınızdır ya. Klaus'a kaldığımız yerden devam ediyor. Kaçıncı bölüm ya bu Klaus'u? Belan vermeye bitirek artık şu seriyi, gidek haydi buradan ya. Kamera çok bir şeyde lan yukarıda. İner misin aşağı? Oraya kadar uzandırma beni şimdi haydi. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutun. Hiçbiriniz abone olup beğeni yapmıyordunuz. Ben de dedim ki ters psikoloji işe yarar mı acaba ya? Ne olur işe yarasın ya. Bakayım, bakayım çalışıcı mı? Eğer abone olmada beğenide bir artış varsa kendime çok çok sağlam zeki hissedeceğim ya. Abone ol, like at, tamam mı? Neyse videomuza geçelim hadi. Bu bardak ne gözünü seveyim. Ömrümü yedin Klaus. Vallahi ömrümü yedin. Unstoppable today. Günaydın. Bugün için hazır. Neye hazırsın bugün Klaus? Neye hazırsın? Daha girme. Allah belanı, daha girmeden sinir ediyorum. Bugün ne yapacak Klaus? Ha? Sana boks dersleri öğreteyim mi ya? Boks. Okulda kendini savunursun. Yine ne oldu senin suratın hali ne böyle? Ne oldu sana ya? Benim sesim niye bana geri geliyor kulaklıktan? Şu an onu merak ettim. Ha, Klaus sence ne için olabilir? Klaus tıraş olmam lazım ya. Bildiğin berber var mı yakınlarda? Sıkmaya başladı bu durum artık beni. Günlük aktiviteler. Çay. Odamda olup biraz ödev yapacağım. Allah belanı vermeye, sen çalışmazsın ki Klaus, kendine gel. Kontrol edeceğim ha birazdan. Ben burada yemek yiyormuş taklidi yapayım da. Bir şeyler dikiyormuş taklidi yapayım da. Bakayım ders çalışıyor mu? Anında bir baskın. Daha yeni telefonda Clash Royale oynuyordun. Hemen kitaba sarıldın. Gördüm Klaus. Biz de bu şeyler yapıyorduk. Ne yapıyorsun lan burada? He. Ney kalk haydi. Yeter bu kadar. Sanki başımıza polis avukat olacağı sanki Klaus. Çalışmaya devam et. Hı, tamam. Ben seni niye rahatsız ettim onu da bilmiyorum. Dur hele Klaus ya. Şöyle bir yemek. Oy yemeği. Ha, bugün bitirmem gereken bir sürü çalışma var. Klaus da daha yeni kalktı, niye şeyden çalışmadan? Sen bana büyük yalan söylüyorsun ha. Big yalan söylüyorsun. Dur ya. Aa, elim sıkıştı. Ama bir şeyler yemek güzel olurdu. Ben de daha yeni yemek yaptım Klaus. Gel buraya. Zaten burayı restoran gibi kullanıyorum. Sanki keşke Master Muster Şef'te çalışsaydım ya Muster. Aa, bunu beğendin mi? Ha? Sucuklu. Ödevim için çok düşündüm. Ne ödevi yine Klaus? Ne ödevinde düşünüyorsun ya? Ama hali bazı şeylerden emin değil. Neyden emin değilsin mesela Klaus? Sana yardımcı olayım Klaus. Ara verme sen. Ara verme. Bu kuşun adını bir türlü hatırla. Ne kuşu? Norveç'te bulunan aşağıdaki kuşlardan hangisi gagası? Al işte. Al işte. Ya da dur sor sor. Ben biliyorum kuşlar benim ilgi alanım Klaus, övünmek gibi olmasın. Kuşlar hakkında her şeyi bilirim. Gönder. Gök gergedan. Gök gergedan ne ya? Allah belanı vermeye. Gergedan. Lan gergedan kuş mu? Beyinsiz. Gergedan kuş mu? Boynuzu var koskocaman, dört ayaklı zürafaya benziyor. Kutup martısı. Klaus kutup ayısını duydum.
Kutup martısı ne ya? Gözünü seveyim senin. Bırak bu işleri. Nereden öğreniyorsun böyle? ChatGPT'ye mi soruyorsun bunları? Mavi ayaklı sümsük kuşu. Sümük kuşu mu? He? Clause çıkartıp atayım mı suratına bir tane? Tipinin burnuna sıçtığım. Norveç. Clause ben Norveç'i bilmiyorum ki. Ben nereden bileyim Norveç'i ama kuşlar benim ilgi alanım dedim de Clause bunlar kuş değil ki. Kuş değil ki. Gök gergedanı ne? Geri zekalı mısın sen? Kutup martısı. Kutup martısı nereden çıkarttım diye sor bir Clause. Norveç soğuk bir yer Klaus'cum. Norveç soğuk bir yer. Ve kutup martısı ne demek? Ay, kutup ayısından çık. Kutup ayısı soğuk yerlerde yaşıyor ya. Kutup martısı da soğuk yerlerde yaşıyor Clause. Ha? Senin kulağına böyle 120 gram işedi. He, kutup martısı. He, kutup martısı. Kutup. Anladık Clause. Tamam haydi. Bunu unutmayacağım. He, böyle şeyler de ChatGPT'ye sorma, bana gel. Clause ben çok bilgiliyim. Başka sorun yoksa şu patatesi de ye Klaus'cum. Teşekkürler. Ne demek? Haydi çalışmaya git. Rahat bırak beni, rahat bırak git. Clause şu saçımı en sonunda senin arkana sokacağım şu şey saçımı ya. Uyusana ya Clause. Oğlum senin bugün okulun yok mu ya? Bugün günlerden ne yorgunum. Ha? Şükür. Haydi uyu. Uyu uyu. Sınav yarın. Ne sınavı Clause gene? He, okul sınavı. Clause boş ver. Hayatın kendisi bir sınav. Ona çalış. Hayatın kendisi büyük bir sınav Clause. Beni dinle. İyi geçecek. Artık kafam kelimelerle dolu. Ne kelimesiyle dolu? Dolu. Kutup martısı. OE. Bunlar nasıl kelimeler Clause? Gök gergedanı, gerdan, kuş kelimeleriyle yani. Eskiden biz kuşça konuşuyorduk ha Clause, biliyor musun? Kuşça. Nagina nakasa, rakalafiti, estimetro diye bir şey işte Clause bunlar. Bana yapmadan önce bir iki ay okuman Clause. Bakıcım mektup var mı Clause? Haydi teyzenlere gidecek. Teyzenlere. Teyzenlerden mektup gelikti. 25 Şubat Pazartesi. Oğlum bu mikrofon da böyle çok garip gözüküyor. Tam ağzıma doğru. Neyse. Günaydın. Günaydın Klaus'cum. Bu ne? Mektup. Aa, teyzenden geldi herhalde. Gazete. Bana sakın deme mektup. Lan niye her mektup geldiğinde TikTok bildirimi gibi mektup mektup yazıyorsun ya sen? He? Uygulama mısın sen? Telefondaki en sevmediğim uygulama. Klaus. Hop. Haydi. Nam nam nam. Evet. Haydi bakayım. Bunu da ye. Lan sen yüzünü yıkayak ya. Oyuna başladığımdan beri senin yüzünü yıkamıyorum. Şu an yeni hatırladım. Ha? Tamam. Şu saçını da düzelteyim artık. Hayatta her şey yoluna girdi. Haydi tam kek oldun ha Klaus'cum. Tam bir kek oldun. Bıçak çekme hareketi yaparsın artık bu saçla. Yemeğin için teşekkürler. Ne demek? Okulu yok mu? Okula git artık haydi. 15 tatil de gelmedi. Ne istiyorsun benden? Klaus haydi gel seninle şey yapar. Top oynayalım. Okula gittiğinde çocuklar da seninle böyle oynuyordu değil mi? Sen böyle sağa sola fırlatıyorlardı birbirlerine. Sen de hiç zevk almıyordun. İşte bu. Sınav bugün. Klaus. Çok güzel bir felsefe yapacağım Klaus'cum sana. Olumlu düşünmek savaşı kazanmanın yarısıdır. Haydi bakayım. Anladın mı? Teşekkürler. Anladın mı? He? Anlamaman gerekiyor çünkü bu zor bir kelimeydi. Şey cümleydi. Neyse haydi git ya Klaus sen. Sen ne anlarsın bu kelimelerden? Fazla mesai yapmayayım ya, eve döneyim. Çocuk sınava girdi bugün. Bakın ne yaptın? Allah belanı vermeye, eksi 99 mu aldın? Geri zekalı seni. Ben biliyordum. Ben biliyordum. Üzgünüm sınav.
Ne? Karneni getir. Çok iyi geçti. Yan komşumuz var ya, yan komşumuz. Yan komşumuzun oğlu 100 puan alıp matematikten, sadece matematikten 100 puan alıp gerisini anlatmıyorum ben sana. Çok iyi geçti diyor bir de. Sen kaç aldın? Bütün sorular doğru yaptın. Olsun, o da doğru yapık. O daha çok doğru yapık. Sen hepsini doğru yaptın ama o da çok doğru yapık. Klaus, onlara daha çok soru soruklar. O daha çok doğru yaptı. Bununla övünme, git çalış. Haydi. Seni korkuttum değil mi? Yalan söylüyorsun zaten Klaus, ben inanmadım ki. O karnen gelici buraya 15 gün sonra bakacağım o zaman. Neyse, tebrikler, yapacağını biliyordum Klaus. Birlikte bir şeyler yapabilir miyiz? Ne yapak? Saklambaç oynamaya ne dersin Klaus? He? Yine şeye saklanma ya. Gardıroba saklanma yine. Belanı vermeye senin hiç görünmüyorsun. Çık. Bulucum tabii, çık haydi, yemek yiyecek haydi. Haydi senden uğraşamam, işim gücüm var benim ya. Klaus, fabrikada bugün çok yoruldum ya. Sinirliyim. Bana güzel yemekler verdiğin için teşekkür ederim. Ne demek Klaus'cum? Yatağımı istiyorum. Ha, zaten sen de git okulda dayak ye. Burada gel yemek ye, tuvalet, banyo. Bayberk beni sevdiği için çok mutlu. Bayberk'i ben de sevdim ya. Çağır bir gün kahve mahve, Türk kahvesi yapayım kendine. Norveç'te yaşıyor ama Türk kahvesi çok iyi gider ha. Diğer çocuklar gürültü yaptığında sinir bozucu oluyor. Öyledir Klaus. Her zaman öyledir. Bu yüzden okulu sevmiyorum. Onları azarladığında bunu hak ediyorlar. Tabi Bayberk haklı. Öğretmen olarak haklı. O kötü biri değil. Sadece okulun önemli olduğunu düşünüyor. Önemli zaten o Klaus'cum. Eşek misin sen? Beni azarlamıyor çünkü ben gürültü yapmıyorum. Tamam anladık Klaus. En saf sensin. Anladık. En akıllı sensin. Sanırım arkadaşız. Yok, arkadaş değilsiniz. O senin abin. Abin. Bayberk abin. Öğretmen olabilir ama dışarıda gördüğünde abi de ona. Tamam mı? Senden büyük. Klaus. Bunlar Amerika terimler. Ne, seni kim sevmez ki geri zekalı. He? Konular ve bir şeyler öğrenmek eğlenceli. Öyledir Klaus ama diğer çocuklar ve yetişkinler hiç eğlenceli değiller. Ne kadar çok konuştun, haydi uyu. Çok konuşuyorsun. İşleri iyi idare ediyorsun Klaus, haydi. Okuldaki işleri nasıl halledeceğimi bilmiyorum. Fabrikadaki işleri ben nasıl halledim Klaus? Ha? Her gün 120 tane demir taşıyorum böyle kendimden 50 kat büyük, şu kollarımın haline bak ya Klaus'cum. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Okurum. Tabii ki. Klaus beni çok susatıyorsun ya. Yukarıdaki kim la? Liv mi? Liv seni aldattı, daha orada oyuncağını mı? Yok la, gerçi ben onu aldım. Özür dilerim Klaus'cum. Oo, Mart, Nisan, Mayıs 3 ay geçti sanıyorum. 3 ay. Merhaba. Merhaba Klaus. Bahar geldi. Hoş geldi. Ne yapalım? Ha? Filmlerdeki gibi dışarı çıkıp kuru yaprakların üzerinde mi zıplayak mı istiyorsun? Klaus, bugün kuru yaprak sad edit izledim. Instagram Reels'te, ona karşıyım artık. Kuru yapraklara kötü davranmayın lütfen. Çok sad bir video izledim onlar hakkında. Nasılsın Klaus'cum? Ha? 3 ay sonra. Harikayım. Bayberk eve herkesten 15 dakika önce gitmeme izin veriyor. Ha, bu Bayberk'te bir şeyler seziyorum ama adam. Onlar çok geveze Klaus, sen akıllısın diye senin şey yapıyor. Böylece zorbalardan kaçabiliyorum. De. Zorbaları aptal yerine koyuyoruz. Ha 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 ha.
Asıl aptal sensin gerizekalı. Liv seni aldattı, ben sana dedim ki o kız seni aldatıcı dedim ben sana. Ama yok yok, Klaus'un umurunda değil. Aha, bu çok hoş bir davranış Klaus'cum. Ben de güldüm. Çok iyi anlaşıyoruz. Mektup var deme bana. Mektup var deme. Aha, mektup var Klaus. Klaus teyzenden mesaj geldi. Mektup geldi. Allah belanı vermeye senin. Bir şey demiyorum artık sana Klaus. Bir şey demiyorum. Çabuk uyu haydi, ben mektuba bakacağım. Gerçi dur seni şöyle bir temizleyek. Oo, bir de karnını da doyurak. Klaus ben daha yemek yemedim. Valla ben daha yemek yemedim. Aç karnına oynuyorum burada, seni doyuruyorum ya. Şuradan bir iki yudum alayım bari. Canım çekti ya oyun olsa da. Haydi okula. Eve dön. Fazla mesai yok. Paramız çok iyi. Ah, eve gelmene sevindim. Klaus nasıl tepki vermemi istiyorsun ha? Oh, eve geldim. Hı? Tatmin eder mi? Bugün 17 Mayıs'a hazırlanıyorlardı. Anayasa günümüz. Anayasa günü mü Klaus? Ha? Yakında herkes kutlama yapacak ve geçit töreninde yürüyecek. Aa, gitmiyorsun. Gitmiyorsun Klaus, orada döverler seni gerizekalı. Çok saf bir çocuksun. Geçit törenine okulda katılacak. Yani sen de gideceksin. Haydi birlikte gidelim. Ben de geleyim bak Klaus ha. Evden çıkayım artık, yeter artık ya. Evet, almalıyız. Geçit töreni için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ben de sabırsızlanıyorum. Evden çıkmak için sabırsızlanıyorum Klaus. Farklı bir background göreceğim diye sabır. Bu ne lan? Belanı vermeye senin zaten her gün sana balık veriyorum gerizekalı. Bu ne, tetra mı? Hamsi mi bu? Bu ne balığı lan Klaus? Ahtapot muydu? Ne? Klaus kusura bakma. Mal gibi çizimler yapıyorsun ya. Dur marketten bir şey alayım. O balık isteyekti değil mi? Al balık. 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 Al. Balık. Balık. Bir an vermeye. Ver şunları. Tam da pasta. Aa, bu ne la, bir şey buldum. Güzel bir şeye benziyor. Klaus bunları her gün tek lokma tek lokma yiyeceksin. Param kalmadı. Duydun mu beni? Al sana ucuz. Ah, neredeyse unutuyordum. Ne? Bu nehirde yüzerken buldum. Belki bununla bir şeyler yapabiliriz. Ne buldun lan? La Klaus bana niye dili değiştiriyorsun? Gerizekalı, ben Türk'üm. Türkçeyim ben. He, dur dur. He. Yemek yemek. Ya da sen uyu ya. Boş ver yemeği. Bugün iyiydi. Bayberk zorbalardan korunmama yardım ediyor. Güzel. Bunu duymak güzel Klaus'cum. Tamam. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zaman var mı? Mektup geldi Klaus'cum. Kusura bakma. Mektubum var. <clears throat> Ne var mektupsa? Haberlerde batık savaş gemisi. Bırak şimdi haberlere. Bu da haber. Haberlerde gelecek kıştan önce kesilen odun miktarını arttırma girişimi olarak İsveç'teki yetkililer. Aha, mektup. Anne Felji. Fijelvik. Klaus'un teyzesi bu arkadaş. Tekrar merhaba. Lütfen 10 Mayıs'ta ziyarete gelin. Yok. Yok. Tren biletlerini sizin için ekledim. Ha tamam, o zaman geliyor. O zaman geliyor. Ve ikinizi de yakında görmeyi dört gözle bekliyorum. Geliyor. Klaus. Neyse sana yarın anlatırım. Sana yarın anlatayım. Yarın. Bak 4 gün kaldı Klaus. 4 gün sonra. 4 gün sonra teyzenin yanına gidiyor. Geri zekalı. Bu hal ne? Yemek ye haydi. Yine mi mektup gönderdim? Mahalle konseyi. Sizi uyarmalıyız. Bu hain çocuğu kıymetli anayasa günümüzde görmek istemiyoruz. Sizin için en iyisinin ne olduğunu biliyorsan.
Gelecek. Ben normalde gitmeyecektim, bu çocukla böyle dediğin için geliyorum. Klaus, anayasa gününe hazırlan. Anayasa gününe hazırlan. Keskin nişancı vardır kesin şeylerde, binalarda. Ama sorun yok Klaus. Çok lezzetli. Bir de pasta var. He? Klaus teyzenin yanına gidiyor 10 Mayıs'ta. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Oh, nasıl, güzel mi? He? Hoşuna gitti mi? Belanı vermeyi sen. Haydi okula. Haydi okula. Allah Allah. Bu ne lan? Eve dön. Eve hoş geldin. Hoş buldum Klaus'cum. Okuldaki herkes 17 Mayıs'ta geçit törenini konuşuyor. Çok heyecan. Bu konuyu kapatak ya Klaus. Bayraklarımız var mı? Ben Türk bayrağı taşırım Klaus. Ben Türk bayrağı taşırım. Geçit törenine gitmek istediğinden emin misin diyeceğim de. Emin misin Klaus? Evet, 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 evet. Güzel kıyafetlerimi al. Nerede senin güzel kıyafetin var gerizekalı? Her gün dayak yiyorsun, her gün dayak yiyorsun. Ve bayrak sallayacağım. Belki kurdele de takabilirim. Armayaya döndün ya. Belki hızlıca bir uğrarız. Ne demek istiyorsun? Ya Klaus, keskin nişancılar var orada ya. Geçit töreninin sonuna kadar kalamaz mıyız? Neden? Lan ne kadar çok soru soruyorsun gerizekalı, git. Gitmiyor. Sıkıcı olacak belki de. Seninle konuştuğumuz diğer insanları hatırlıyor musun? Ah, hatırlıyorum. Oh evet. Yani orası güvenli olmayabilir ya Klaus ha. Bu adil değil. Seçimin Klaus'un kalbini taşlaştırdı. Klaus, sen ne kadar saf bir çocuksun ya. Ne yapacağım bir şey yok Klaus. Tehdit ediyorlar bizi. Mektup falan gönderiyorlar eve. Yani tamam sen her gün dayak yiyorsun da belki beni de her gün dayak konuşamıyorum Klaus ya. Belki ben de her gün dayak yerim. Uyumaya gidebilir miyim? Haydi gidelim Klaus. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Tabii. 7 Mayıs. Klaus kaldı 3 gün. Teyzenin yanına gidiyor. Seni onlara vereceğim kurtulucu. Geçit törenine onlarla birlikte git. Haydi. Sırt çantasız, üniformasız git okula. Belki müdürden dayak yer. Okul almaz belki sana. Klaus size hep öyle yapıyorlardı ya. Eve hoş geldin. Hoş buldum Klaus'cum. Bu üstünün hali ne senin ya? Bayberk geçit törenine gidebileceğimize ya bana göz kulak olabileceği. Ha tamam o zaman. O sana göz kulak olacaksa tamam Klaus, gidebilirsin. Evet, Bayberk çok iyi biri. Evet. Yani gidebilir miyiz? Gidebilir miyiz lütfen? Yok Klaus, gidemeyiz. Tamam gideceğiz haydi. Yaşasın, süper olacak. Süper. Çok süper olacak Klaus. Çok sıkıntı bir güne benziyor ya. Klaus, sen Türk müziklerini biliyor musun? Ha? Uykum geldi. Allah belanı vermeye seni. Uyusun da büyüsün klavye. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Okuyayım Klaus. İyice alıştın al sen de. Gerçi ben senin kıyafetlerini dikim ya. Kıyafetin yok Klaus. Çer çöp içinde giyiniyorsun ya. 8 Mayıs Perşembe. 2 gün kaldı Klaus. Seni göndereceğim, 2 gün kaldı. Tabi sen haberin yok bunlardan. Ha, mektup geldi. Gazete. <clears throat> Çok fazla mektup geldi. Bildirimin için teşekkürler. Buyur. Hard Hurt. Afiyete bal şeker o. Bayrak alabilir miyim? Uslu bir çocuk olursan alırsın Klaus. Vay canına, teşekkürler. Ne demek? Haydi ben de fabrikaya. Speedrun, speedrun. Eve dön, fazla mesai boş ver. Aa, bayrak var lan. Ya Klaus, sana niye ben araba alıyorum ya? Dur alayım ya da. Klaus başarım verdi. Eve hoş geldin. Hoş buldum Klaus'cum. Bana bir bayrak almışsın. Evet, bayrak aldım.
Cumhuriyet göğsümüz Türk milleti. Abi ben sana Norveç şeyi aldım ama Türk milleti Klaus. Al bakalım ufaklık. Teşekkürler. Ne demek? Sana araba da aldım Klaus. Bu benim için mi? Çok harika. Ne demek? Bir de arabanın arkası var Klaus. Bagajı büyük. He? Sen seversin böyle arabalar. Teşekkürler. Bunu odama koyacağım. Evet. Oynasana Klaus. Niye koyuyorsun? Sen çocuk değil misin? Gerizekalı. Senin yaşındayken bana böyle hediye verseler var ya, götümü açıp oynardım karşısında. Bana bu bayrağı aldığın için teşekkürler. Ne demek Klaus'cum? Biz. 2 günün kaldı Klaus. Allah belanı vermeyin senin. Aldığım arabayı buraya mı koydun? 170 lira verdim ben buna. Yukarı mukarı bir şey koy ya. Değerli gibi gözüksün. İyi bir çocuk olduğun için teşekkürler. Ha ha ha. Uyumadan önce güzel bir hikaye al işte. Yarın yarın Klaus. Bir gün kaldı Klaus. Sonra seni veriyor. Günaydın. Good morning. Yemek, yemek, yemek. İster misin yemek? Yemo. Hop. Afiyet olsun. Nam nam nam. Evet, nam nam nam. Okula geç kalmak istemiyorum. Klaus sanki bir bok olacakmışsın gibi okula gidiyorsun. Haydi git. Göreceğim seni ileride. 15 yıl sonra göreceğim seni ne bok yediğini. Eve dön. Klaus sana kötü davranıyorum ya. Biliyorum ama seni sevdiğim için. Sen okuyucun lan. Sen adam olacaksın. Eve hoş geldin. Hoş buldum Klaus'cum. Büyük anneni ve büyük babanı ve teyzeni ziyarete gidecek. Klaus sülaleni ziyaret edecek, yanlış anlama. Hazırlan. Şu haline bak. Nefesi kesilme. Büyük annem ve büyük babam mı var? Geri zekalı nasıl olmasın? Senin annenle babanı kim doğurdu o zaman? He? Senin annenle babanı kim doğurdu? Büyük annenle büyük baban yoksa? İyi insanlar mı? Yok Klaus. Orta derece dengeli insanlar. Ne bileyim ben de teyzen herhalde iyi Klaus. Teyzen iyi gibi. Teyzenin ismi anne Klaus'cum. Senin annen değil. Teyzenin ismi anne. Ama senin annen değil. Anladın mı? Anne anne karşılaştırması yapma. Annencil olma. Geri zekalı sen. Onları ne zaman ziyaret edeceğiz? Allah bilir Klaus. Yarın yarın trenle gidecek. Biletlerimizi kesikler. Onlar kesik. Para vermedik. Vay canına. Bir trene mi bineceğim? Klaus. He ya. Sen çok gevezelik yapıcım bence orada. Bu harika, sabırsızlanıyorum. Akıllı ol trende. Rezil etme beni. Duydun mu? Kışkırtma çekme bana orada. Şimdi oh var ya. Bunu bir gömersin tren yolculuğu için Allah belanı vermeye artık. Yarın trene iş yapana kadar tren, yarın trene binene kadar tren tren diyecek bana. Bir tren ne kadar hızlı gidebilir? Hızlı gider Klaus. Şöyle gider bak Klaus. Gördün mü? Trenin hızı bu. Bitti. Anladın mı? En önde mi oturacağız? He Klaus, treni sen süreceksin. He? Allah belanı vermeye senin. Ancak sen osur. O trene bindiğinde osur. Başka bir şey yapma. Yolcular en önde oturmaz Klaus. Şoförler oturur. Ah, çünkü şoför orada oturmak zorunda değil mi? Yok Klaus. Şoför her zaman bagajda oturması gerek. Bagajdan arabayı kontrol edecek. Gerizekalı seni. Sorun değil. İstediğin yerde oturabiliriz. Trenle seyahat ne kadar Allah belanı. Lan yeter. Söylediğime pişman ediyorum beni gerizekalı. Dakikalarca, saatlerce, günlerce. Ne bileyim Klaus, gideceğimiz yer uzak mı değil mi bilmiyorum. Birkaç saat ha. Birkaç saat orada oluruz. Çok harika olacak. He bekle. Ne? Evde de trenle, eve de trenle mi dönüyor? Yok Klaus, yürüyerek dönecek. Gerizekalı seni. He? Yürüyen adamlar mıyız lan biz? Bu arada bu kitlesi çok düşük bir mizahtı az önce söylediğim. Evet. Tren Çifte tren yolculuğu. He, combo tren yolculuğu Klaus. Şu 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 Allah be. Lan ye şu yemeğini gerizekalı. Süper hızla gidiyor. He, flash olacak Klaus. Ha, sen beynine sıçayım senin. Hey hey, bir trenin kaçtı. Klaus vazgeçtim ya, gitmiyor yarın. Ha? Sen çok soru soruyorsun ya. Bahse girerim yüzlercedir. Ya git say işte yarın, ne bileyim niye soruyorsun bana? Git yarın gidecek işte, bakacak kaç tane var ya. Emin değilim Klaus. Sorun değil, onları yarın sayabiliriz. He, gidip bir tren çizeceğim. Kaç tane tekerlek çizmem gerekiyor? Git ChatGPT'ye sor gerizekalı, ne bileyim ben. Haydi yeter artık ya, başımı şişirdin Allah'ıma sana diyorum. La fabrikada bu kadar yorulmuyorum ben ya. Trenlerin çok ağır olduğu doğru. Lan ne bileyim ben gerizekalı, tren mi? Ben Tola Tavus muyum mal? Ne bileyim ben trenin ne kadar şey. Tüm yolcular, şu koluma bak. Tüm yolcular yüzünden değil mi? Lan sen manyak mısın? Senin kilon ne lan? Ha? 25 gram. 25 gram. Gerizekalı seni. Bir solucan bile senden daha ağırdır. Bazen kargolar oluyor Klaus. O da ne demek kargo? Ya MNG kargoyu bilmiyor musun işte? Ha? Sürat kargo. Böyle kapı deliğinden bakıyor. Seni çağırıyor böyle. Gel diyor, kargon var diyor. Ha? Ahmet çık lan dışarı oynayacağız var. Mesela yiyecek falan gibi mi? Ne yiyeceği Klaus, ne diyorsun ya? İşte kargo ya. He he, onun gibi. Evet. Evet, yiyecek gibi şeyler. Trenler harika. He öyle öyle Klaus. Ne, tren mi çizdin? Allah belanı ver. Kaç tane tekerlek çiziksin gerizekalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ya gerizekalı anladım bak, hepsinde 4 tane var. En baştakinde 6 tane var. Tamam, hepsinde 4 tane var. Şu ortancı vagonda niye 5 tane tekerlek var Klaus? Senin örüntünü de, örüntü yeteneği de yok çocukta. Sence kırmızı mı olacak? Klaus sabrımı taşırma. Umarım öyledir. İnanılmaz bir tren olurdu. Seni tomburla götürürüm ha oraya kadar. Tomburla götürürüm, 50 yıl ışık yılından sonra orada olur. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Bugün çok soru sordun Klaus. Bugün beni çok yordun. He haydi. Allah. Umarım bugün güzel bir gün olur. Tren hakkında bir şey söylersen ağzına şöyle vururum sen Klaus. Şöyle vururum. Duydun mu beni? Ne? 3 nokta. Sorun ne? Tren çok eğlenceli. Vurucum ha. Ama ya beni sevmezlerse? Tren niye seni sevmesin? Gerizekalı, trenin duygusu mu var Klaus? Ben senin niye hep dayak yediğini anladım ya. İyi insanlar olduklarından eminim Klaus'cum. Umarım. Umarım Klaus. Gerginim. Ben de biraz gerginim ama benim yanımda güvendesin Klaus'cum. Sorun yok. Ama sen önce şu üstünün başının halini bir güzel değiştirek ya. Şu haline bak sen, böyle rezil olma dışarıda. Tamam. Üstünü de değiştirek. Klaus dikmeyi unuttum ya. Bütün işleri ben mi yapacağım? Gerizekalı, otur şuraya. Afiyet olsun. Gitme zamanı geldi değil mi? En azından trenleri göreceğim. Tamam Klaus. Trenleri çok severim. Hayatında kaç defa tren gördün de seviyorsun Klaus. Ve kaç tane tekerlekler olduğunu görebileceğim. Tamam Klaus. Seyahat tren istasyonu bulmak için dışarı çık ve sağa dönün. Aha. Aa, bir de Klaus kaç tane tekerlek varmış? İnanamıyorum aman tanrım. Ne? Daha önce hiç trene binmemiştim. Ya Klaus belanı verme, sen şu götünün haline bak ya. Senin götün niye vücudundan daha büyük? Bu çok harika. Öyle Klaus yani.
<clears throat> Ağaçlara bak. Bakıyorum. Klaus. Ağaç. Aa, Gertrude onun kim olduğunu görüyor musun? Bunlar kim la? Binalara bak. Klaus bu bina mı var? Gerizekalı ormanda dur hele. Bence bu o Alman velet. Ve Nazi. Klaus haydi atla aşağı, sana piç diyorlar. Aşağı atla. Oğlum bunlar kim lan? Gerçekten mi? Sen öyle söyleyince tanıdık geldiler. Klaus bizim hakkımızda konuşuyorlar ya. Çek şu götünü. Götün hakkında yorum yapıyorlar ya. Geçip gidiyorlar. Düşünebiliyor musun? İnsanlarla birlikte bu trene binmelerine izin veriyor. Allah belanı vermeyi, senin geçmişine baksan var ya bin bir türlü pislik vardır senin. Şu yüze bak. Ülkede kalmalarına bile izin veriyorlar. Sadece o nazi fareleri büyüdüklerinde ne yapacaklar ha? Aman tanrım, evet, düşününce çok korkunçtu. He, zaten siz çok barış içindesiniz. Gerizekalı tiplere bak. En kötü ihtimalle ülkeyi tekrar ele geçirmek için komplo kurarlar. Aynen, bunların hepsini bu çocuk yapacak. Aynen. Şu çocuğun götüne de mi saygınız yok sizin? Ah hayır. Birazdan orada olacağız. Ve en iyi ihtimalle suçlu olurlar. Genleri nedeniyle zihinsel engelli olma ihtimallerinin %80 Sana şöyle bir vururum burnuna, tamam mı? Şöyle bir vururum, benim burnum gibi gezersin ortalıkta. Duydun mu? Evet. Raporda ünlü bir psikolog tarafından yazılmıştı değil mi? Anamın tarafından yazılmış. Bu engelli çocukların herhangi bir şeye eşit olmalarına imkan yok. Suçlular dışında sanırım bizi duyabilirler. Kimin umurunda duysunlar, onlara tükürürdüm ama bu değerli zamanıma değmez. Değerli zamanın içine 125 gram iş. Daha hoş bir şeyden bahsedelim. Duydun mu? Kral ziyarete gelebilirmiş. Evet, kraliçenin dedikodu dedikodu. Klaus çekil oradan haydi ya. Sürekli trenle seyahat ediyorlar. Arkamızdan konuşuyorlar, arkamızdan. Uhu he he he. Saf bir çocuksun sen ya. Trenle şu gideceğim götüne böyle bir tane vuracağım, şoka uğrayacağım. Ya geldi Klaus sonunda ya. Ya çok sinirlendim trende. Klaus iki kişi vardı, dövücüydüm onlar ya. Ha? Klaus sen ense tıraşı ne güzel la. Ah gelmişsiniz, içeri gelin. Geldiler, torununuzla tanışın. Klaus geldik. Rahat, normal davran. Duydun mu beni? Kötü bir şey yapma. Benim planımda seni burada bırakıp gitmek var. Bunu söyleyeyim sana. Klaus bunlar niye bu kadar korkutucu duruyor ya? Ha? Geri gidek mi Klaus? Allah için geri gidek ya. Hepimizin böyle toplanmış olması çok güzel. 3 nokta. Klaus bir de 3 nokta diyor. Yüzü de yoktur. Gidek buradan. Bir tane daha 3 nokta geldi. Toplam 6 nokta Klaus. Bunun ne anlamına geldiğini biliyor musun? 3 3 3 3 3 3 666. 666 ne biliyor musun? Şeytan Klaus. Yani Klaus güzel bir eviniz varmış. He? Çocuk bu muymuş? Bu ya. He? Biraz sefil görünüyor. Ya geri zekalı mısın sen? Konuşsana şu çocukla. Ne sefili? Mal mısın sen ya? He? Konuş şu çocukla. Ne sefili? Cılız mısın evlat? Lan senin var ya senin o. Bu da ne demek oluyor? Aptal mısın? Ne demekse o. La beni bunun için mi çağırdın lan? Senin teyzenin koyayım Klaus. Duydun mu beni? Ses tonuna dikkat et. İstesen de istemesen de burada misafirsin. O zaman siz de misafirlerinizi nasıl ağırlayacağınızı şey yapın. Bak cebimde 475 lira var. Neyse ya. Okulda başarılı mısın oğlum? Senden daha başarılıdır emin ol. Tembellik etmiyorsun değil mi? Norveçliler çalışkandır. Bu çocuk da Norveçli. Biz basit insanlar belli zaten basit insan. Sen OF'sin. Senin türün gibi değil. Annen lütfen böyle şeyler söyleme. Ha bak bu sağdaki kişi güzel. Bu senin hangi sen teyzen lan Klaus? Sen kime basit diyorsun lan? Evimize gelip bizimle böyle mi? İstediğim gibi konuşurum gerizekalı. Sakin ol anne. İstediğim gibi konuşurum. Küfür seçeneği çıkartır mısınız şurada? Hem sen neden buradasın ki? Para istiyorsun değil mi?
Para istiyorum. Para ver lan. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Kalk Klaus gidiyor. Biz burada istemiyoruz. Sizi burada istemiyor. O zaman niye çağırıyorsun geri zekalı? Asla geri gelmeyin. Yürü lan Klaus. O zarfı da al ne sok sen. Ben bunun için üzgünüm. Bazen çok zor olabiliyorlar. Genelde insanlar... Bırak lan git. Git sen de haydi. Seni de istemiyorum. Ama bu konuda çok gerginler. Küçük Klaus'u gördüklerinde düzeleceklerini düşündüm. Lan şunun tipine bak. Bunu gördüklerinde nasıl şey yapsınlar? Klaus aldırma sen de ya. Ben sinirlendiğim için böyle konuşuyorum. Korkunçlar. Bak bu kağıtları babamın masasında buldum. Ne kağıdı lan? İşte onları yanına al lütfen. Davranışlar için tekrardan çok üzgünüm. Teşekkürler, bize iyi davrandın sen. Önemli değil. İyi yolculuklar. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum Klaus. Yani bu kadar yolu bu çocuk üzülsün diye mi geldik biz? Ya Klaus ben sana dedim 666 şeytan şeyi diye ya. He? Klaus üzülme ya. Onlara ihtiyacımız yok Klaus. Biz bizeyiz işte. He? Çalışmada Klaus'un Alman ailesi hakkında bilgi var. Dosya dolabına dokun, metin çevirine. Klaus birkaç bilgi edineceğim ya. Ama haberler, şu haberleri boş ver hele ya. Dur bunu akşam okurum. Oğlum dünyaya gelen çocuklara mektubunuz için teşekkür. Babası bir Alman askeri olduğu için işgal altındaki Norveç çocuk için tüm masrafı kabul etti ve çocuğun gelecek konularını en iyi şekilde ayarlayacaktır. Çocuğu Almanya'daki akrabalarının yanına yerleştirmeye çalışacağız. Seni de bana kitlediler Klaus ya. Kötü mü hissediyorsun lan kendini? Abi kötü hissedeceğim. Afiyet olsun. Boş ver lan Klaus. Çok yorgunum. Boş ver Klaus. Haydi o 17 Mayıs'a hazırlan ya Klaus. Törene gidecek, törene. Oğlum sayfaları da yırtılsın. Sana bir şey değil mi? Bugüne kadarki çizdiğin en mantıklı görsel bu. Resim bu. Onların da yüzü böyle bir şeydi. Bana güzel bir hikaye okur musun? Okurum Klaus. Bugün çok kötü bir gün geçirdim. Harika. İyi bir gün geçirseydin okumacın. Ah Klaus. Ah, sana üzüldüm. Her neyse. Bu videomuzun da sonuna gelelim artık. Klaus beni trenler hakkında çok fazla yordu. Bir de ailesi diyor. Sülalesine nefret ettim. Kulaklıklar da artık kulağımı acıtmaya başladı. O ayrı bir mesele. Yapacak bir şey yok Klaus'cum. Hayat böyle. Ama ben senin her zaman arkandayım. Sen ne kadar zorbalasam da arkandayım Klaus. He? Senin göğsüne 1 gram olsun mu Klaus? He? 1 gram cıvık sıçtığım. Her neyse. Bunun gibi birçok video için beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutun. Unutmayın ya, unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Yorumlarınızı da bekliyorum ya. Yorum atar mısınız şu videolara ya? Kulağım acıyor. Kulağım acıdığı için bari beğeni at. Ya beğeni atın ya yorum yapın. Ya da ikisini birlikte yapın. Ya da üçünü birlikte yapın. Neyse. Bir sonraki Klaus videosunda görüşürüz. Oyun bittikten sonra tam yorumumu yapacağım. Oyun da uzunmuş bu arada. İyi. Görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.